Akıllı cep telefonlarının hayatımızdaki yeri ve önemi günden güne yükseliyor. Peki yüksek fiyatlarıyla dikkat çeken bu cihazların tamir işinin özellikle gençler için istihdam alanı oluşturduğunu biliyor musunuz?
Günümüzde internet erişimli akıllı cep telefonları giderek yaygınlaşıyor ve hayatımızın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Yüklü miktarlarda para verip aldığımız bu teknolojik aletlerin tamir ve bakımı da çok önemli.
Yazılımla müdahale ediyoruz. Herkes ben tamirciyim diyor. Herkes evine bir aparat alıyor ama bu konuda hiçbir eğitim yok. Bunun üzerinde işçilik yapmak, bunun üzerinde sökme takma yapmak takdir edersiniz ki bir bilgiyi ve bir eğitimi gerektirir.
Akıllı telefonların tamirine yönelik eğitim veren kurslar gençleri meslek sahibi yapıyor.
Gençlere, bireylere yeni bir meslek sahibi edindirmek. İkinci bir amacı da bu kadar yüksek teknoloji ürünü ve yurt dışından ithal ettiğimiz cihazların ehil ellerde tamir edilerek yurt dışına veya ülkemizin dışına dövizin daha az gitmesine yani sağlamak.
Peki bu telefonları kullanırken nelere dikkat edilmeli?
Dokunmatik telefonların bozuk para, anahtar gibi bir şeyle cepte taşınmaması lazım. Kılıfla kullanılması lazım. Cep telefonlarını yere düşürmesinler. En çok cep telefonu arıza sebebi yere düşürmekten ve sıvı temasından kaynaklanıyor.
Diyelim ki cep telefonunuz suya düştü.
Cep telefonu suya düştüğü zaman ilk yapılacak şey pilin mutlaka hemen çıkarılması gerekir.